And the Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
Oscar goes to.
And the Oscar goes to.
Oppenheimer.
Dünya, Oscar'ın kazananlarını geçtiğimiz ay öğrendi. Gözlerse hemen 2025'e çevrildi.
Christopher Nolan, Oppenheimer.
Oppenheimer'ın 7 ödülle damga vurduğu 94. Oscar ödüllerinin gelecek yılki adayları için söylentiler başladı.
I shall, for it is a happy tale.
Listede akademi heyetinin çok sevdiği Yorgos Lanthimos var.
Emma Stone.
Son törende Zavallılar filmiyle en iyi kadın oyuncu dahil 4 ödül kazanan Lanthimos, son filmi Kinds of Kindness'ta Emma Stone'la üçüncü kez bir araya geldi.
Ahead is fraught with peril, but together we will navigate through the unknown.
Listede seriler de yer alıyor. Okyanusların Kızı Moana'nın ikinci filmi,
How's everything out there?
It's in chaos.
2020'nin en iddialı yapımlarından Joker'in yeni filmi,
Help me get out of this place. And we'll make everyone dance with a new song.
George Miller imzalı Mad Max Furiosa bir Mad Max destanı,
If you find him, he's mine.
Let the games begin! I'm not fighting.
Ridley Scott filmi Gladiatör'ün yeni kadroyla çekilen yeni macerası BBC'nin listesine girdi.
So much for the glory of Rome. When a man sees his end, he wants to know there was some purpose to his life.